Ve Serkan Sivri ikilisi. Sesa Balata ve Fethiye Belediyesi sponsorluğunda yarışıyor. Alkışlarınızı duyalım. Serkan Sivri, Ali Seyda Kıvrak önümüzden geçecekler. Şu an numarasıyla.
Mustafa Özel, Mehmet Yılmaz. Haydi.
Evet. Evet, şu an kıyasıya bir mücadeleyi C'de görüyoruz. Eyvah! İki yarışmacı da inanılmaz derecede birbirlerini sıkıştırdılar. O ara kapı numaralarını görüyorsan söylersen sevinirim. Ben şu an okuyamadım. Ama bu ikili de iyi görseller çıkacak. En sonunda pes etti. Kırmızı araç sarı araca yol veriyor. Baktı. Mekanik bir sorunu var diye bakıyorum.
Sanırım mekanik bir sorun yaşıyor arkadaşımız.
Evet, galiba yoksa bu mücadele... Mehmet abi seni bir saniye almak isterim müsait olduğunda. İki kelam edeceğiz bir Fethiyeli olarak. Görüşünü almak istiyorum. Turizmin şu an ikinci turları yarışmacılarımız dönüyor. Şu an kıyasıya bir mücadele var görüyorsunuz. yüz altı kapı numarasıyla Serhat Dursun Akdemir ve Mustafa Gül ikilisi.